Merhaba herkese, nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Ekim'e bomba gibi giriyoruz. Zira 1 Ekim'de Koç burcunun 9. derecesinde bir dolunay meydana gelecek ve önümüzdeki 10-12 günlük süreç içerisinde etkili olacak. Bu dolunayda Şiron dediğimiz yaralı şifacıyı temsil eden asteroid ön planda olacak. Artı dolunayın yöneticisi olan Mars geri harekette olacak. Satürn ve Plüton'u da kafa tutuyor olacak. Peki bu dolunay bizleri nasıl etkileyecek? Önümüzdeki 10-12 günlük dönemde bizleri neler bekliyor? Birazcık bunlardan bahsedeceğim size bu videoda. Şimdi bu dönem özellikle şimdi Koç burcunda bir dolunay var. Demek ki önümüzdeki bir 10-10 günlük süreç içerisinde Koç burcunun temsil ettiği konular, Koç burcunun anahtar kelimeleri hayatımızda etkin olacak demektir. Peki astrolojik olarak Koç burcu neleri sembolize eder? İlkel bir enerjiyi sembolize eder. Yarışmak demek, harekete geçmek demek, bir şeyleri ilk defa yapabilmek demek, iyimser olmak demek, oyun oynamak demek, çocuksu davranmak demek, liderlik etmek demek, öncülük etmek demek, sabırsızlıkla alakalı, öfkeyle alakalı, savaşmakla alakalı ve aynı şekilde cesur ve girişken olmakla alakalı ama birazcık da böyle bencillik ve patavatsızlıkla da ilgilidir Koç burcu. Şimdi bu dönem birazcık daha dürtüsel davranmaya, içimizden geldiği gibi davranmaya daha eğilimli olacağımız bir dönem. Normal şartlar altında aslında Koç burcundaki dolunay zamanları daha böyle hızlı, hareketli, girişken oluruz. Fakat bir fark var bu seferkinde Mars geri hareket ediyor ve Satürn'de de sert bir kontağı var. Bu yüzden de aslında enerjimizde belli bir ölçüde düşüş gözlemleyebiliriz. Yani o eski Koç dolunayları veya yeni ayları zamanı gibi böyle aşırı enerjik, aktif, girişken olmak çok kolay olmayabilir açıkçası. Tabii ki işin içerisinde Koç olduğu için oldukça eğlenceli, esprili, ondan ve her durumdan keyif almaya çalışacağımız bir zaman dilimi içerisinde olacağız. Sabretmek bu dönem çok kolay olmayabilir. Anahtar kelimelerimizden biri değil ne yazık ki. Liderlik etmek isteyecek, hatta belki birçok kişinin aklına gelmeyen enteresan böyle fikirler, projeler aklımızda uçuşabilir. Fakat Mars dediğim gibi geri harekette olduğu için Koç burcunun yöneticisi, bu süreci aslında planlama yaparak geçirebilirsiniz. İşlerimizin parlaması, enerjimizin yükselmesi, tam gaz hareket etmemiz için belki bir 15 Kasım'a kadar beklemekte fayda olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bu dönem Koç dolunayları dönemleri başkalarının tecrübe ve deneyimlerine çok da kulak asacağımız bir zaman olmayacak. Hatta birileri bizlerin işimize de karışsın istemeyeceğiz açıkçası. Bu dönem hedef koymak anahtar kelimelerden bir tanesi yine. Kendimize hedefler koymamız gerekiyor ve bu hedefler için strateji yaparak harekete geçmekte fayda var.
Yeni başlangıçlar, iş girişimleri için uygun ama dediğim gibi hani çok böyle büyük motivasyonla belki başlamayabilirsiniz. Koç tabii ki her işi tek başına yapmak ister. Biz bu dönemde de hani böyle kimseye böyle eyvallahı olmadan, kimseden de tek bir yardım almak istemeden birçok işimizi kendi başımıza halletmek isteyebiliriz. Kendi başınalığımızdan da oldukça keyif alabiliriz bu dolunay süreci içerisinde. Tabii ki her burcun olduğu gibi Koç burcunda gölge yönleri elbette ki var. Bunlardan bir tanesi de Koç burcunun en meşhur olan bencilce davranışlar olacaktır ve çabuk sıkılmak. Tam da bu dönem belki çevremizden ay çok bencilsin sen, sırf kendini düşünüyorsun gibi böyle bık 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 böyle eleştiriler duyabiliriz. Ya da bir şeylere başlarız, ondan sonra ay çok sıkıldım bundan deyip bir başkasına geçeriz. Ondan da çok çabuk sıkılıp bir başkasına geçebiliriz. Koçun sıkılgan yapısını ister istemez hayatımızın her alanında belki de deneyimleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Koç dolunay, şimdi Koç terazi aksı aslında genelde, çünkü Koç burcunun zıt burcu terazi burcudur. Ve bu dönem aslında gündemimiz ister istemez ilişkiler olacaktır. İlişkiler, ortaklıklar, ilişkilerdeki sen ben dengesini dikkatli bir şekilde kurmak belki de. İşte bencilliklerden kaçınmak keza olabilir ilişkiler içerisinde. Ama bunlar birazcık daha ilişki yönetimi önemli olacak bu dolunay süreci içerisinde. Sağlık olarak ise Koç vücutta kafa ve baş bölgesini yönetir arkadaşlar. İşte baş ağrıları, migren atakları, göz ağrıları olabilir. Dolunay özellikle 9. derecede olduğu için bu derece gözlerle alakalı. O yüzden gözlerimizi çok yormamakta fayda var. Ilık göz banyoları yapabilirsiniz, çay banyoları yapabilirsiniz gözünüze. Böyle ya da işte loş ışıklarda durabilirsiniz. Biraz böyle dediğim gibi gözümüze vesairemize dikkat etmekte fayda var. Koç tabii ki baş bölgesi demiştim size. Bu baş bölgesi bir yere tak diye çarparız kafamızı, vururuz, ederiz falan böyle hani biraz kafamızı da dikkatli korumamızda fayda var. Dolunay'da dedim ki işte daha bu videonun başında Şiron asteroidi olacak dedim arkadaşlar. Yaralı şifacı dedim. Önemli çünkü bu dolunayın kalitesi hakkında hani hatta anahtarı bu dolunayın, bu yaralı şifacı. Şiron bizim en derin yaralarımızı ve bu yaraları iyileştirmek için verdiğimiz bir noktada mücadeleyi gösterir arkadaşlar. Şiron'un olduğu yerde ondan sonra bir takım böyle bizim testlerimiz ve sınavlarımız da olabilir aynı şekilde. Tabii ki Şiron Koç'ta burada mesele birazcık öfke kontrolüyle ilgili olabilir. Bu dolunayda bizi bazı temalar ve konular normalden daha fazla öfkeli ve agresif bir hale sokabilir Şiron'dan dolayı.
Şimdi bu dolunayda eğer çok çok öfkeleniyorsak ve bunlar sebepsiz yere öfkelerse eğer bir ruh hastası değilsek, kafayı çizmediysek, şimdi bu öfkeler belki bizim çocukluğumuzdan ondan sonra gelen duygular olabilir. Bu dolunay zamanı eğer ki bizim öfkeyle ilgili bir sorunumuz varsa bunu şifalandırabilirsiniz. Kırmızı odadaki doktor hanıma gidebilirsiniz, bir terapiste gidebilirsiniz. Bu konuda profesyonel belki bir yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Şiron en nihayetinde tedaviyle, şifa ile ilgilidir ve aslında bu dolunay bizim birçok hastalığımızla ilgili konularda bizlere şifayı da beraberinde çok rahat bir şekilde elbette getirebilir. Ve tabii ki Şiron şifa illa bu spiritüel veya ruhsal veya psikolojik anlamda olmak zorunda değil. Bu belki de biz bir ameliyat olacağız, belki bir tedavi göreceğiz ve bu tedaviyle birlikte şifamıza kavuşacağız belki de. Bunu da temsil ediyor olabilir. Dolunayın yöneticisi dediğim gibi Mars, Satürn'e ne yazık ki sert bir görünümde. Keşke olmasaydı. Bu bize birazcık böyle cesaret gerektiren işlerde harekete geçerken biraz korkabiliriz. Normalde acayip rahat yaptığımız şeyleri ay ben bunu yapabilir miyim acaba? Çekinebiliriz. Böyle bir sanki önümüzde bir set varmış gibi hissedebiliriz. Bizi bir şey korkutabilir. Bir korku duygusuyla yaşayabiliriz. Otorite figürlerle gerginlikler söz konusu olabilir. İşte bu iş yerinde patron olur, işte evde baba olur ya da bir reis olur, bu evin reisi olur, yöneticisi olur, neyse. Hani biraz böyle bununla ilgili gerginlikler söz konusu olabilir. Taleplerimiz reddedilebilir, girişimlerimiz belki engellenebilir. Kendimizi sanki böyle hayatta böyle bir engelli koşudaymış gibi hissedebiliriz bir parça. Mars-Satürn sert etkileşimi karesi yüzünden. Cinsel anlamda da zaman zaman sorunlar olabilir, iktidarımızı kaybedebiliriz, libidoda düşüklükler olabilir. Bu dönem aslında ruhumuzu böyle bol bol dinlendirmekte, ruhumuza iyi gelen şeyler yapmakta fayda var. Fayda var. Kazalara, çarpmalara, düşmelere, yanıklara, kesiklere daha açık bir dönemdeyiz. Araba kullanırken dikkat edin. Hayatınızı riske atacak böyle çok böyle çılgın çılgın ekstrem sporlar var ya, işte bunları yapmamak gerekiyor ama koç ay yapsak mı, yapsak mı, yapsak mı, yapsak mı acaba dedirtebilir. Ama yapılmamasında fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde kemikler ve dişler bu Mars-Satürn karesinden dolayı hassaslaşabilir. Lütfen dişinize çok sert şeyler kırmaya çalışmayın arkadaşlar. Bu dönemde birçok insan huysuz, hırçın, tahammülsüz olacağı için ilişkilerde krizler ne yazık ki yaşanabilir. Ama diğer yandan gökyüzünde Venüs ve Mars arasında güzel bir etkileşim de elbette ki var bu dolunay zamanı. Mars her ne kadar geri hareket ediyor olsa da eskiden çok beğendiğiniz bir kişiyle tekrar karşılaşabilir, teşviki mesai yapabilir, kahve içebilir, yakınlaşabilirsiniz. Venüs ve Mars'ın özellikle güzel etkileşimde olması flörtleri hızlandıran bir etki yaratabilir arkadaşlar. Duygusal anlamda Böyle beğendiğimiz ve hoşlandığımız kişilerin sayısı artabilir. Aynı şekilde bu dolunay zamanı flörtler için uygun uygun, kötü değil yani, böyle biriyle buluşalım edelim, böyle fiti fiti, ondan sonra birilerini tavlamaya çalışalım, DM'den yürüyelim falan filan, çok böyle yapılabilir aslında. Şimdi bu dolunay bireysel açıdan etkileri bunlar. Peki bu dolunayın dünya üzerindeki etkileri neler? Neler bekliyor bizi? Koç burcu dolunayı zaman dünya genelinde genel anlamda stres hakim olur. Biliyorsunuz ki zaten Azerbaycan'la Ermenistan arasında şu an bir savaş söz konusu ve tam da Koç burcu dolunayının ertesinde çıktı. Ve bu dünyadaki hani bu gerilim ve stres ister istemez giderek artabilir. Şimdi Koç burcundaki dolunay 1 Ekim'de olacak. 2 Ekim gibi, 2 Ekim akşamı dolunayın gücü aslında yavaş yavaş düşmeye de başlayacak. Belki bu şu an Azerbaycan'la Ermenistan arasında olan bu gerilimin gücü 2 Ekim'den sonra belki düşebilir. <clears throat> Dolunayın etkisinin belki düşebileceğinden dolayı umut ediyorum. Şimdi bu dönem içerisinde yeni icatlar olabilir, yenilikler açıklanabilir. Elbette ki işin içerisinde Şiron olduğu için ve Şiron'un da yaralı şifacı olduğunu düşünürsek eğer, belki korona ile ilgili yapılan aşı ve ilaç çalışmaları çok daha fazla hız kazanabilir. Bununla ilgili somut gelişmeler belki bekleyebiliriz. Aslında şöyle bir şey olmuştu. 24 Mart civarı Koç burcunda yine Şiron etkili bir yeni ay meydana gelmişti arkadaşlar ve yanlış hatırlamıyorsam ilaç veya aşı çalışmaları ilk defa o dönemler bir başlamıştı böyle. Şimdi işte tam da o derecenin tam karşısında olacak. Belki bu dolunay bu koronavirüsle alakalı ya da belki başka hastalıklar, ama gündem daha fazla böyle Covid-19'la ilgili döndüğü için söylüyorum bunu. Onunla ilgili belki tedavi, şifa vesaire böyle çok böyle hız kazanabilir bu dolunay zamanı. Bu dolunayın yöneticisi dediğim gibi Mars'ın Satürn'e zor zor bir irtibatı var. Bu ister istemez yer hareketlerini tetikleyici bir etki yaratabilir. Kargaşalar, kazalar olabilir, doğal afetler ki biliyorsunuz ki dün böyle kafamıza kafamıza ebabil kuşlarının attığı taşlar gibi böyle koskoca dolu dolu yağdı kafamıza. Özellikle yangın ve kaza haberleri çok fazla olabilir bu dönem içerisinde. Düşmanlıklar çok artabilir. Ülke yöneticilerinin saldırgan tavırlarını görebilirsiniz ki aslında dün akşam Trump'la Joe Biden arasındaki bir şey vardı televizyonda, ne derler ona? Birbirlerine laf sokma yarışı vardı aslında adeta. Biri birine yaşlı dedi, biri birine senin oğlun bilmem ne yapmış dedi, biri birine sen vergilerini. Ay nasıl bir mahalle kavgası gibiydi, rezaletti yani. Neyse hani bu birazcık daha bu Koç dolunayında böyle şeyleri daha fazla görebiliriz açıkçası. Dünya üzerinde ne yazık ki tansiyonun yükselebileceği zamanlar, yanardağ aktiviteleri de söz konusu olabilir bu süreç içerisinde. Ülkeler birbirlerine yaptırımlar ve ambargolar uygulamak isteyebilir. Dünya üzerinde askeri hareketlilik ve terör saldırılarında belki artışlar bir ihtimal olabilir.
Ya da ekonomik gelişmeler özellikle çok böyle bu dönem memnuniyet yaratmayabilir arkadaşlar. Bizi bekleyen Koç burcundaki Şironyen dolunayın etkileri bu kadar. Şimdi bu 12-13 dakika dinlediyseniz eğer Koç burcundaki dolunay size özel önümüzdeki 12 gün nasıl etkileyecek diye merak ediyorsanız eğer sorumgeldi.com'a istiyorsanız www.sorumgeldi.com'a istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Harika, aktif, dinamik, güzel bir dolunay dilerim sizlere arkadaşlar. Hoşça kalın.